Evet arkadaşlar. Şimdi e, E T S'deki gibi buna da Master Team Global mod yaptık. Yavaş yavaş geliştire geliştire gideceğiz. Buna daha birinci şeydeyiz yani. İlk yapışımız bundan ilk sürümü diyeyim. İlk e, denemeleri diyeyim. Modu size tanıtacağım arkadaşlar şimdi. Öncelikle Truckers e, TRUCKERS M P diyorum. Master Team Global mod modu aktif ediyorsunuz. Değişiklikleri kaydet deyip devam ediyorsunuz. Evet. O daha sonra çekici galerisi diyorsunuz arkadaşlar. Ee, mesela herhangi bir çekici galerisine girebilirsiniz. Fark etmiyor arkadaşlar. Tüm çekicileri istediğiniz galeriden alabiliyorsunuz rahatlıkla. Ee, mesela yeni gelen bir nokta otuz yedi geldi biliyorsunuz. Güncelleme geldi bir nokta otuz yedi. Bu güncellemeyle Mack de geldi. Amerikan Mack'i geldi. Arkadaşlar Mack'i mesela galerisini aramakla uğraşmayacaksınız. <clears throat> Direkt buradan istediğiniz bir galeriye girip istediğiniz bir çekici markasını alıp çıkabileceksiniz şu an bu mod sayesinde. Aldığınız bütün çekiciler altı yüz yirmi beş beygir arkadaşlar. E, Kenworth V dokuz yüz motor takılı. E, ondan sonra birkaç da dorsede değişiklikler yaptım. E, çekici ve şey parçaları var. E, çekici ve dorse parçalarını takma. Takarken hani kısıtlamalar olur ya böyle işte. İşte ne diyor efendime söyleyeyim, paspası takarsan tampon gider gibi mesela. Öyle bir şey demeyecek. Her şey serbest. Ufak dorsenin tamponunu da büyük dorseye takabileceksin. Büyük dorsenin işte efendime söyleyeyim ışıkları da küçük dorseye takabileceksin. Küçük dorseninki büyük dorse. İstediğiniz gibi oynamalar yapabileceksiniz. Bu mod şu sayesinde. Öncelikle şu, e, şunu bir tanıtayım arkadaşlar. Şunu hem inceleyelim hem bu modu tanıtmış olalım. Koskoca Mack geldi ya. Abi ben arabaya hasta kaldım bu arada. <laughs> E, onu tanıtayım hemen. Gösterelim. Şase seçenekleri şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde şase seçenekleri var. Tabi bu şaseye şu kabin gider arkadaşlar normalde. Şuraya falan değiştirmeniz gerekir. Yani şuralar değişir. Dediğim mod da bu zaten. Hani istediğin gibi takabiliyorsun parçaları gördüğünüz gibi. Normalde böyle olması lazım. Şu rüzgarlıkların olmaması lazım misal. Bu kabinde. Anlatmak istediğim olay da o şu an.
Gördüğünüz gibi. Şimdi onu anlatacağım size. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Parçaları var. Şöyle. Ben bunu takacağım. Egzoz, egzozları gösteriyorum arkadaşlar. Bakın şu ufak kabinlerin egzozlarından. Bu büyük kabinin böyle. Gene ufak var. Dediğim gibi bende şu an parça sınırlaması yok. Bakın bu var. Bunu takıyorsunuz. Bu bunun üstüne takılabiliyor şu an bende. Ama normalde takılamıyor biliyorsunuz. Şu şekilde. Tabi böyle yapıyorsunuz ama dikkat edin. Parçalarda çok taşma olmasın, ban sebebi olabilir. Hani bunu tekrar uyarayım ben size de. Mesela bu. Şöyle yani şu şekilde istediğiniz gibi şey yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Böyle. Benim takacağım parça bunlar. Ya şu olur ya şu olur bu kabine. Ondan sonra şu şekilde gördüğünüz gibi. Ben gene şunu takacağım. Aynı seçenekleri var arkadaşlar böyle. Ben şu aynayı seviyorum. Şurayı değiştirebiliyorsunuz plastik olarak, şey olarak. Buraya bir krom, bir de böyle altın, böyle gold şey takabiliyorsunuz. Böyle artık aslan mı diyeyim, kaplan mı, pitbull mu diyeyim, ne diyeyim, takabiliyorsunuz işte. <laughs> Mack yazısı var arkadaşlar. Şu yazıyı şu şekilde plastik yapabilirsiniz bu şekilde kenarlarını. Bunu plastik yaparsanız tamponu da şöyle plastik yapabiliyorsunuz gene. Hani ona uyumlu bir şekilde yapmışlar böyle. Gördüğünüz gibi. Plastik yapabilirsiniz. Böyle krom kullanacağım diyorsanız buradan da kromu takabilirsiniz. Şu şekilde. Bu gene bizim modla geliyor arkadaşlar. Normalde şöyle yazıyor. Bize modda böyle şeyler geliyor. İki tip far seçeneği var arkadaşlar. Bir böyle far, bir de bu bak. Yanları böyle beyaz olan var. Şöyle beyaz olan var böyle parlak. Bir de siyah olanı var böyle. Far seçeneklerinde de. Ondan sonra yana tabii ki her zamanki bayrak koyabiliyorsunuz. Ben şöyle kapatacağım bu yanı. Hı. Gene üstte bunun yarışıkları takabilirsiniz isterseniz arkadaşlar. Böyle dediğim gibi güneşlik seçenekleri var bu şekilde ve bu şekilde, son olarak böyle yani. Bu şekilde güneş güneşlik seçenekleri de var mevcut. üç tane böyle gene ışık aynaları falan var burada. üç tip. Şurada gene bu şekilde plastik, boyalı, krom boyalı ve krom olarak dört tip aynası var arkadaşlar. Yan ayna. Gene çamurlukları gördüğünüz gibi.
Bayağı bir şeyi var yani. Evet. Tır bu şekilde. Gördüğünüz gibi. altı yüz yirmi beş beygirdir. Ya bunun normal motoru arkadaşlar, şöyle tanıtayım size, motorlarını da göstereyim. Şa-, e, şaseleri falan göstererek. Motoru bunun beş yüz beygire kadar var. Ben buraya dediğim gibi altı yüz yirmi beş beygir olarak satın alacaksınız zaten bu araçları. Bu arabanın maksimum motoru beş yüz beygire kadar. Ee, gördüğünüz gibi. Vitesleri yedi vites var, altı vitesi var, yedi vitesi var, on sekizi var, on ikisi var, yedisi var. Yani yedi rotardarlı rotardarsız var. Şimdi gördüğünüz gibi bu, bu tipte vites seçenekleri var. Tır güzel. Ben bu tırı harbi beğendim. Arkadaşlar modu, e, dediğim gibi modla istediğiniz galeriden istediğiniz çekici rahatlıkla satın alabiliyorsunuz. Bakın böyle. Mesela otuz altı tane çekici var. Değiştir değiştir dur. Hepsini satın alabiliyorsunuz. Şöyle çekicileri ben size stok çekicileri böyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bunu böyle alabiliyorsunuz. Misal mesela. Ee, şöyle şunu şuradan doğru büyütelim onu. Evet arkadaşlar. Ve dorse modlarımız var. Onları da size göstereceğim. Dorselerimiz de şöyle. Tüm dorselerin lastikleri, jantları ve boyaları değiştirilebiliyor. Ee, şu lobetler hariç. Boya değiştiremezsiniz lobetlerde arkadaşlar. Lobetlerin sadece, lobetlerin ve şu şeylerin sadece, e, lastiklerini değiştirebilirsiniz. Bu arada. Şunun ve şunun da boyasını değiştiremiyorsunuz. Şöyle bir ta-, göstereyim, bir yerden başlayalım. Mesela arkadaşlar hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi tampon seçeneklerine gelelim. Bakın şöyle istediğiniz tamponu böyle takabiliyorsunuz. Kafanıza göre. Böyle kafanıza göre aksesuarlar takabiliyorsunuz. Yani her şeyi serbest bunların. Gördün mü? Üçlününkini takabiliyorsun. Mesela şurada da böyle parça kısıtlamaları yok. İstediğiniz gibi. Ufak dorsenin yan şey, kenarını vesairesini buna takabiliyorsunuz. Ufankini gene buna takabiliyorsunuz. Yani istediğiniz gibi. Nasıl isterseniz rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Buna termokin koyabilirsiniz mesela böyle.
Dört lastik yapanlar bunu bile takabiliyor. Düşün yani böyle rahatlıkla. İstediğiniz gibi dizayn edebiliyorsunuz dorseleri de. Ee, şu an sadece bu kadar. Yani daha, daha dorse eklentiler yapacağım. Üçlü falan vesaire. Uzun üçlülerden eklentiler de yapacağım. Bunları da yavaş yavaş geleceğim arkadaşlar. Ee, şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.